Anam kurban olsun, biz çok mutluyuz. Belediye reisimizden Allah razı olsun, bizi böyle götürdü, yedirdi, içirdi. Biz de tabii onda göre bir mutlu olduk. Çok çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Çok güzel da Allah razı olsun herkesten.
Çok çok güzel. Her şey size. Allah sizden razı olsun. Devletiye size, hep size.
Amin.
Aferin.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin inşallah.
Ben bir tane evet. Evet.
Öyle şey, şey, şey.
Allah uzun gün uzun ömür versin.
İlk olarak otuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde gönül alma anlamına gelen Dilruba buluşmalarımızın bugün yetmiş dördüncüsünü tamamladık. Projenin fikir babası Belediye Başkanımız Rahmi Metin Bey, bizlere mahallelerimizdeki büyüklerimizle iletişime geçmemizi ve onların bir dileklerini hayata geçirmemizi, e, talimatını verdi. Bu doğrultuda da biz mahallemizdeki yaşlılarımızı, e, buradaki kendi, e, belediyemizin kendi tesisleri olan Isırlık Tabiat Parkı'nda misafir ediyoruz, hasbihal ediyoruz, sohbet ediyoruz. Buradan çok mutlu oluyorlar. Onlar mutlu oldukça biz de, e, bu çalışmalarımıza devam, mutlu bir şekilde devam ediyoruz. Bugüne kadar dokuz yüzü aşkın, e, yaşlımızı tesislerimizde misafir ettik. Bundan sonra da yeni dönemde de, e, çalışmalarımız devam edecek.